Merhabalar, sizlerle timsah derisi modelimizi çalışacağız. Diğer ismi peri bacası modeli. Böyle tek model olarak şablon gibi hazırladım. Daha iyi anlaşılması için. Şu bir modelimizde on bir ilmek var ajurların arasında. Aralarda da birer ilmeğimiz var. Bunları göstereceğim. Bu ortadan üçerli kesim yaparak kesim işlemlerimiz var. Evet, modelimizin başlama kısmı burası. Modelimiz böyle oluşuyor. Modelimiz ön taraftan oluşuyor fakat arka kısmını kullanıyoruz örgülerimizde. Bunlarla çok güzel kazaklar, bolerolar, hırkalar, ceketler örülebiliyor. Ben de kısa bir zaman sonra bununla güzel bir örgü yapmayı planlıyorum. Şimdi modelimizi örmeye başlayalım. otuz sekiz ilmek atarak başladım. Bir sıra ters ördüm ve şu anda ön yüzümdeyim. Şimdi modelimize başlayalım. otuz sekiz ilmek atarak başladım. Bir sıra ters ördüm ve ön yüzümdeyim şu anda. Modelimize başlayalım. Bu bir sıra kenar ilmeğimiz olacak sonda ve başta. Bir ara ilmeğimizi ördük. Bir doladık. dört tane düz örüyoruz dört ilmeğimizi. dört ilmeğimizi düz ördük. Şimdi burada kesme işlemimizi yapacağız. Şu ortadaki, şimdi üç tane kesim yapacağız şu üçünü. Bu ortadaki ilmeğimizi çıkarıyoruz şişten. Sağdaki ilmeğimizi ortaya alıyoruz. Bu ortadaki ilmeğimizi de şişimize takıyoruz. Şimdi bunların üçünü birlikte alacağım. Ve dört ilmek daha düz örgü öreceğim şimdi. Şöyle dört. Bir başını doladım. Aradaki bir ilmeğimi ördüm. Bir başını doladım. Yine dört ilmek düz öreceğim.
Şimdi yine kesme yerimize geldik. Bu üç ilmeği birlikte keseceğiz. Ama daha düzgün olması için şu ortadaki ilmeğimizi şişimizden çıkarıyoruz. Sağdaki ilmeğimizi diğer şişimize alıyoruz. Bu ilmeğimizi de tekrar şişimize alıyoruz. Ve şimdi hepsini birlikte ördük. Şimdi yine dört ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir başını doluyoruz. Bir düz ördük. Bir başını doladık. Burada da aynı işlemi yapacağız. Şimdi evet, arka yüzümüzü ters ördük. Bütün arka taraflar, arka yüzler ters örgü zaten. Orayı göstermemize gerek yok. Bir sıra kenar ilmeğimizi aldık. Bir, iki düz ilmek ördük. Bir başını doladık. Bir, iki, üç düz ördük. Şimdi bu kesim yaptığımız yere yine geldik. Ortadaki ilmeğimizi çıkardık. Kenardaki ilmeğimizi şişimize aldık ve ortadaki ilmeğimizi de en sona aldık. Şimdi bu üçünü birlikte kestik. üç düz örgü öreceğiz yine. Bir başını doladık. bir, iki, üç. Bir başını doladık. bir, iki, üç. Yeniden burada kesme işlemimizi yapacağız. Tekrar ters örgümüzü ördük. Şimdi üçüncü kesim işlemimizi yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık. bir, iki, üç ördük. Bir başını doladık. bir, iki ve kesim yerimize geldik. Yine ilmeklerimizi değiştirdik. Üçünü birlikte aldık. İki ilmeğimizi ördük. Bir başını doladık. iki, üç, dört, beş ördük. Bir başını doladık ve diğer modelimize geçtik. Bir sıra ters örgümüzü ördük ve yeniden düz düz yüzümüzdeyiz.
Bir ilmeğimizi şişimize aldık. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördük. bir başını doladık. bir ilmek düz ördük. Kesim işlemine geçiyoruz. Evet. Üçünü bir ördük. Bir düz ördük. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi düz ördük. Bir başını doladık. Bir ördük ve kestik. Yeniden ön yüzümüzdeyiz. Şimdi son kesim işlemimizi yapacağız. Kenar ilmeğimizi aldık. bir, iki, üç, dört, beş düz ördük. Bir başını doladık. İlmeklerimizin yerini değiştirip üçünü bir aldık. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ilmek ördük. Bir başını doladık. İlmeklerimizin yerini değiştirip üçünü birlikte aldık. Evet, son büzme işlemimizi de yaptık. Burada tek bir ilmeğimiz kaldı. Şimdi şuradayız şu anda. Burada ajurlarımıza devam edeceğiz. Artma ya da eksiltme yok. Sadece yan tarafta burada ajurlarımızı yapacağız. Burada da ikişerli kesme yapacağız. dört tane ajur oluncaya kadar devam edeceğiz. Burayı bir gösterelim.
Evet, şimdi kenar ilmeğimizi alıyoruz. Burada şu ikisini önce bir büzüyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördük. Bir doladık ve bir ilmeğimizi ördük. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört. Şimdi şu orta ilmeğimizi üçünü birlikte alacağız. Aynı değiştirme tekniğini uyguluyoruz. Burada gerekli artırmamızı yaptık. dört burada, dört burada, üç de burada. Burada on bir ilmeğimiz vardı. Şu ortadaki ilmeklerimizi artık büzmeye başladık buradan itibaren. Şu kenardaki yine dört ilmeğimizi iki, üç, dört ördük. Bir başını doladık. Bir ilmek ördük. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört. Şimdi yine şu artırma yaptığımız yere geldik. Burada artık ortadaki ilmeklerimizi, ortadaki üç ilmeğimizi büzeceğiz. Yine diğer yerde yaptığımız gibi ortadaki ilmeğimizi en başa alıyoruz ve birlikte büzüyoruz. Kalan dört ilmeğimizi örüyoruz. Bir başını doladık. Pardon, şu dördüncü ilmeğimiz. Bir başını doladık, bir ördük. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört. Şu iki ilmeğimizi büzüyoruz. Bir kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Bu yaptığımız şekilde dört sıra daha yapalım ve gelelim. Evet, dört tane ajurumuzu yaptık. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şimdi burada artırma işlemimize geçeceğiz. Buradan göstermek istiyorum. Şimdi şurayı yaptık. Burada artışlarımızı yapacağız. Burada da eksiltme yapmaya başlayacağız.
Şimdi yine şurada bir ilmeğimizi alıp şu ikisini kesiyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi ördük. Bir başını doladık. bir, iki ve üç. Ajurun üstündekini bu sefer bu tarafta artırmasını yapacağız. Bir başını doladık. bir, iki, üç. Şu üçlü kesimlerimizi devam ediyoruz. Ve birlikte aldık. Yine üç ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir başını doladık. bir, iki, üç ördük. Sırayı böyle gidelim ve gelelim. Kenar ilmeğimizi aldık. İlk iki ilmeğimizi kesiyoruz. bir, iki ilmeğimizi ördük. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimizi düz ördük. Bir başını doladık. bir, iki ilmeğimizi düz ördük. Şimdi ortadaki kesim yaptığımız yerdeyiz. İlmeklerimizin yerlerini değiştirerek kesiyoruz. bir, iki, üç. Bu sırada bu şekilde devam ediyor. Bir kenar ilmeğimizi aldık. İki ilmeğimizi kestik. Bir ördük, bir doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördük. Bir başını doladık, bir ördük. Ve ortadaki ilmeklerimizi kestik. Bir ördük, bir başını doladık. Diğer tarafa geçtik. Bir kenar ilmeğimizi alıyoruz. Burada iki ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği birlikte aldık. Bir başını doladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeği ördük. Bir başını doladık. Burada üçünü birlikte alacağız.
İlmeklerimizi yine yerlerini değiştiriyoruz ve birlikte alıyoruz. Bir başına doladık. Yine dokuz ilmeğimizi örüyoruz. Bir kenar ilmeğimizi aldık. Bir düz ördük. Bir doladık. on bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir doladık. Aradaki bir ilmeğimizi ördük. Bir doluyoruz ve on bir ilmeğimizi düz örüyoruz. Burada da tıpkı şurada yaptığımız gibi dört artırma yapana kadar örmeye devam edelim. Evet. Kenar ilmeğimizi aldık. Buradaki bir ilmeğimizi örüyoruz. Bir başını doluyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek ördük. Şimdi burada kesim yapmaya başlıyoruz artık. Yine ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Ortadaki ilmeğimizi başa alıyoruz. Ve üçünü birlikte kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeği örüyoruz. Bir başını doluyoruz. Aradaki bir ilmeğimizi de örüyoruz. Bir başını doluyoruz. Ve bu sırayı bu şekilde gidiyoruz. Tıpkı burada olduğu gibi yine dört tane ajurumuzu olana kadar burada da artırmalarımızı devam ettik. Aradaki ilmeklerimizi yine birer tane ördük. Ajur yaptık. dört ilmek düz ve üç kesim yaptık. Şimdi buradan itibaren bir ilmeğimizi aldık, kenar ilmeğimizi. Şimdi burada artırma yapacağız. Burada eksiltme yapacağız. iki ilmeğimizi düz ördük. Bir doladık. bir, iki, üç ilmek düz ördük. Yine ilmeklerimizi değiştirdik. Ve hepsini birlikte aldık. bir, iki, üç düz ördük. Bir başını doladık. bir, iki, üç düz ördük. Aralarda artık artırma yapıyoruz. Bir başını doladık. bir, iki, üç ve üç ilmeğimizi kesiyoruz.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın.